Oynuyoruz. İlerideki levele gidelim. Ha, önce galiba
Ben Netflix izleyeceğim.
İnsan olmamız lazım galiba. He, burada hem canavar hem de insan olmalıyız. Ben canavar olacağım. Canavar o. Evet arkadaşlar, Backrooms videoların gelmesini istiyorsanız ya. Gel bakayım. Gel bakayım. Sen burada ne yapıyorsun? Ana, sanki hiç görmüyorum. Yanında Eray da var arkadaşlar. O da izliyor. İnşallah.
Beraber oynayalım.
Hayır, arkadaşlık yok bu arada.
Aynı anda basıyor. Aynı haritada sen de var.
Bu siren kafa. Siren kafa açılıyor.
Ben de yüklenmiş bende. Girdim oyuna.
Aa, ben insan olacağım. Bence sen de insan ol. Eray, bence bu oyunda arkadaşlık yok ki. Yok işte, aynı anda girince hiçbir oyunda Oha! Oha!
Oluruz belki.
Tamam, açtım şu an. Bak ben Bak ben yeni yer açtım.
Ben birinci.
Arkadaşlar bayağı iyiymiş. İnsan olacağım.
Ben birinci leveldim.
Ben insan olacağım. Yani bizden bu. Lan siren kafa. Lan siren kafa. Lan
Lan geliyor.
Siren kafa geliyor. Arkadaşlar.
Lan geliyor geliyor. Kaç. Kaç lan.
İmdat. Lan imdat.
Orada yaratık orada. Kaçıyor.
İmdat.
Altın gibi şeyler toplamalıyız ya.
Galiba geliyor. Geliyor galiba.
Altın gibi bir şeyler
Arkadaşlar, bizim süre çok az kaldı. Bitiriyoruz artık.
Lan biri öldü.
Sadece bizde biri öldü. Aa, hayır ya.
Hala da ölmedim.
Öldüm lan. Kaydıraktan kayarken öldüm.
Lan bana anahtar verdi.
Bu sefer canavar oldu. Bismillah. Canım şu beyazla mora takıldı. Ha tamam, mor oldu.
Lan ben Exit'e ulaştım, tamamladım ben.
Bakalım nerede bu? Ay, hiç görmedim sanki. Lan orada da adam vardı, onu da öldürecek.
Ben ikinci levele geçtim.
Gel bakayım sen.
Ben yine yaşayacağım.
Aha, mor. Ha, beyaz istiyor. Gel bakayım.
Kaç kaç.
Gel bakayım sen küçükçü.
Geliyorum, bana saldırma.
Oğlum, biz zaten aynı bölümde değiliz ki. Sen birinci bölümdesin. Yani hem benim tur daha bitti, benim tur daha bitti.
Omega.
Ben şu an
Blue. Omega. Green.
Kaynağını buldum.
Arkadaşlar hadi.
Öldürdü ya.
Level 2 açıldı. Şimdi bu sefer yine canavar olmayı çok seviyorum. Sandığımdan daha eğlenceli.
Ben hep insan oluyorum. Canavar olacağım.
Aha.
Güzelmiş oyun ama reklamlı.
Evet. Ya bak.
Reklamsız olsaydı daha güzel olurdu. Çekerdim.
Evet, ben şu an zaten video çekiyorum. Sen çekiyor musun Eray?
Niye?
Eray sen videosunu çekiyor musun?
Ben
Aga be.
kaç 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 kaç.
Aha ya. Öldürdüm be.
Ben paraları top.
Bir kafa açıldı ama reklam izlemeliyiz ya.
Lan al. Backrooms'ta hapsoldum ben. Ve
Backrooms'a hapsolmuş bir çocuk. Gizemler.
için ananım ben kaçıyorum Allah. Hadi eyvallah ben kaçtım.
Ya şu reklamınıza başlatmayın lan bana.
Buradaki şeyini yapalım. Bunlar nasıl yapılır? Aa, canavar geliyor. Kaç!
Hadi be kardeşim. Şu reklamımıza başlayacağım. Artık ben siren kafayı seçeceğim.
Ya kaçın. Canını seven. Like atsın. Bir öldü.
Herkes canı sever herhalde. Herhalde sever.
Anam şimdi bana geliyor. Kaçtım vallahi ben.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ben de oynuyorum.